Kia standının en dikkat çekici bölümü çamurlu bir arazideymiş gibi giydirilen Sportage oldu. Markanın en iddialı tasarımlarından biri olan bu araç iki litrelik dizel motor seçeneğinin yanı sıra bir nokta altı litrelik benzinli motora da sahip. elli bin lira seviyesinden başlayan araç zengin bir donanıma sahip. Evet, bu sene fuarlarla geçen yoğun bir sene oldu. Cenevre, Moskova, Paris derken sıra geldi İstanbul Auto Show'a. İstanbul Auto Show'da tüketicileri ne bekliyor Kia standında?
Kia standında bu sene iki yeni modelimiz var. Bir tanesi D segmentteki temsilcimiz Kia Magentis. Bir diğeri de e, Cerato'nun kupe versiyonu. E, Cerato'nun kupe versiyonunu önümüzdeki aydan itibaren satışa sunuyoruz. Magentis ise iki bin on bir yılının ikinci yarısından itibaren e, sürülmüş olacak piyasaya.
Kaç model var burada standta?
Şu anda on altı tane farklı modelimiz var. Bunlardan iki tane S U V modelimiz Sportage ve Sorento bu yıl tamamen yenilendi. Onun dışında iki bin on yılında yeni olarak e, B Monospace aracımız e, Venga'yı devreye sokmuştuk. Onun dışındaki binek modellerimiz var, farklı versiyonlar var.
Sportage'da bir gelişme daha oldu. iki litreden sonra bir altı benzinli geldi. Sanırım fiyat avantajıyla oldukça rağbet görecek.
Önemli bir fiyat avantajı oluşuyor tabii vergi nedeniyle. Yaklaşık elli bir bin yedi yüz liralık anahtar teslim fiyatıyla satıyoruz şu anda. Ee, çok önemli seviyede talep var. Tahmin ediyorum bu yıl sonuna kadar bin veya bin yüz tane satabileceğiz. Önümüzdeki yıl içinde yaklaşık dört bin adet bir altı sta-, e, Sportage satmayı planlıyoruz.
Krizin ardından güzel bir sene geçti otomotiv adına. iki bin onu nasıl kapatmayı hedefliyorsunuz?
Biz on binin üzerinde on ile on bir bin arası bir adetle kapatacağız. Burada tedarik problemlerimiz var. Onlar olmasaydı bir yüzde on daha yukarıda kapatma imkanımız olurdu.
iki bin on bir hedefi ne olacak peki?
Şu anda on beş bin planlıyoruz. Pazarın yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli bin bandında olacağını tahmin ediyoruz. Eğer pazarda daha yukarı doğru bir, e, gelişim olursa biz de planlarımızı ona göre revize edeceğiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.